Sendika hakkımız engellenemez.
İstanbul Çatalca'da Ürdünlü şirkete ait olan Polonez Gıda'dan hukuksuzca atılan 135 işçinin direnişi sürüyor.
20 yıldır ben buradayım. Mesela haklarımızı alamıyoruz. Pazar çalıştırıyorlar, mesaileri vermiyorlar. Gece çalıştırıyorlar, farkımızı alamıyoruz. Sendikalı olduk, işte işten çıkarıldık.
Ağır koşullarda ve asgari ücretle çalışmaya mahkum edilen işçilerin direnişinde 13 gün geride kaldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görevlendirdiği müfettiş fabrikada denetimlere başladı.
Asgari ücretten vergi keserekten 12 bin lira, 13 bin lira maaş ödeyerekten buradaki kadın işçileri gece vardiyasında çalıştırıp gece vardiyasında çalışmamış gibi göstererekten işçilerin ücretlerini, mesailerini vermediği için bu işçiler sendikaya üye oldular.
Anayasal hakkını kullandığı için işten tek bir mesajla atılan işçileri Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'in çarşamba günü ziyaret edeceği öğrenildi.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!